Hah, ne yaptınız? Buldunuz mu izlerini?
Bekliyoruz anne. Aramaya devam ediyoruz.
Oğlum, yine mahvettiniz kendinizi. Sen bir yanda Gümüş bir yanda perişan oldunuz. Gümüş çıktı, sonra bir geldi perperişan. Ben de kızgınım Gümüş'e ama Rukiye'den örnek al. Bu da kendisine bir şey yapar diye korkuyorum.
Tamam anne, ben ilgilenirim.
Aferin kızıma. Aferin kuzuma. Mehmet ne olur iyi haber getirdim de ne olur.
Hayır. Meleğin sesini duydum da yalnız sandım.
Uyandıramadın mı?
Kıyamadım.
Yemek yeseydi keşke. Aç aç sabaha kadar yazık olacak.
Bir şeyler atıştırmıştı.
İyi o zaman bırakalım uyusun. Yemek hazır. Hadi bizi bekliyor Oğuzlar. Yemeyeceğim deme. Sabahtan beri açsın çünkü.
İlker.
İtiraz yok. Doğru yemeğe.
İlker, sence
Bence ne?
hata yapıyoruz İlker. Vazgeçelim. Başımız büsbütün belaya girecek. Arkadaşlarının bile başı belaya girecek.
Ya ne yapsaydık? Mehmetcan'ı elimizden almasına seyirci mi kalsaydık? Seni bir daha öyle görmeye dayanamam ben Nihan.
Belki onunla konuşup anlaşabilirdik. Bunu denemedik bile.
Bu konu kapandı Nihan. Mehmet'le konuşarak hiçbir şey halledemeyiz. Bunu çok acı bir şekilde anladık. Bana güven. En doğrusunu yapıyoruz. Birkaç saat sonra Mehmet hayatımızdan tamamen çıkacak. Huzurlu bir hayat yaşayacağız oğlumuzla. Her şey çok güzel olacak karıcığım. Göreceksin. Hadi şimdi yemeğimizi yiyelim. Bizi bekliyorlar.
Mehmet bir haber var mı?
Yok.
Mehmet nereye gidiyorsun?
Bu gece kızımla uyuyacağım. Merak etme kızım. Abini bulup sana getireceğim.
Hadi Gökhan ya, aç şu telefonu.
Aradığınız kişiye şu an
Allah kahretsin ya.